Şey,
He Mustafa?
Ez nizanim vallahi. Awarim dizane va.
Yine işte terden buldun lan. Osman'da
Vay. Sen hep Osman'a vuruyorsun.
Osman
Sabahtan beri Onunki daha uzak.
uzak durun ikisi.
Daha çok hızlı yer.
Ya yok, bu işte uzaklık da yok.
Uzak daha iyidir ha.
Güzel tut, güzel, güzel, güzel. Böyle güzel tut ha.
Ha, böyle düz vuracaksın, yan vuruyor.
Ama sen bir şey söyle ha.
Oğlum akıllı dur.
Evet. Şimdi tabii çorap bittikten sonra bir de boğazı var. Çorabın boğazı var. Boğazını yapmak için daha çift dikiş atmamız lazım.
Ver buna.
Evet, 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 evet.
Ama vurdum.
Yok.
Yani vurdun vurdun, onu eli acıyor ha.
Evet.
Önemli olan vurmaktır.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Lan vurun ya, iki kişi nereden
Ya bu ipin inceliklerini bilmiyorsunuz ya. Evet.
Durdu Osman sen şey. Hadi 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 oğlum, hadi, hadi, hadi.
Daha bitti, benim daha bitti, benim daha bitti.
Dur ben getireyim, ben getireyim. Dur, dur, bekle, dur, bekle, dur, oynama, dur, bekle.
Yama yap, yama.
Biraz su dök. Yama yapmamız lazım.
Yırtılmış çorap, yırtılmış, biraz yama yap.
Osman hep sana çalıştı var ya.
Ya vallahi Ne vurmuş sen işte?
Hep sana vurdu vallahi. Esasında yer değiştir, yer değiştir.
Ya bu taraftaki şey sol çorap. Sol çorap güzel olmuyor.
Yeter, yeter, milleti kaçtı. Ya onu çektin hepsini.
Bazen öyle.